Easy go.
Hepinize selamlar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İstiklal. Bugün sizlere öyle bir etkinlikten bahsedeceğim ki P U B G Mobile'a gelmiş en güzel etkinliklerden birisidir bu bence. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Andy karakteri oyunumuza geldi. Eğer envanterinizde şu görmüş olduğunuz karakter kuponu parçacığından varsa eğer çok kısa bir şekilde alabileceksiniz arkadaşlar. Şimdi etkinlikten sizlere biraz bahsetmek istiyorum. Gördüğünüz gibi şu kutunun e, alt kısmındaki ok işaretine bastığınızda arkadaşlar oyuna gelmiş etkinlikler açılıyor. Arkadaşlar burada şu görmüş olduğunuz e, Andy yazan kısma giriyoruz abi. Bakın arkadaşlar buradan e, altmış e, karakter parçasını ücretsiz bir şekilde zaten alabileceksiniz. Ben aldım. Gördüğünüz gibi altmış karakter parçası, beş tane, ismini tam bilmiyorum. Bir tane de klasik kupon parçacığı alabileceksiniz. Bunu nasıl alabileceksiniz? Ee, burada videoyu izleyerek alabilirsiniz galiba. Ben öyle yapmıştım. Videoyu izleyeceksiniz arkadaşlar, alacaksınız. Şimdi diğer etkinliğimize geçelim.
Bu etkinlik yalnız gerçekten ödüllerle dolu arkadaşlar. İçerisinde yok yok. Ben şöyle bir demin baktım.
Gerçekten mükemmel ödüller var. Ee, gördüğünüz gibi Road Trap yazan kısma giriyoruz abi. Etkinlik kısmı. Şimdi buraya girdiğinizde arkadaşlar burada birçok şey görüyorsunuz ekranda gördüğünüz gibi. İşte şu artı sekmesi ne oluyor? Buradan siz arkadaşlar arkadaşlarınızı davet ediyorsunuz. Yani size yardım etmesini istiyorsunuz. E, bu şekilde ilerlemeniz daha kolay olabiliyor.
Buradan size arkadaşlarınız istek atabiliyor arkadaşlar. Ee, onların atmış olduğu istekleri de onaylayabilirsiniz.
Bakalım bu araç nasıl ilerliyormuş. E, burayı okumayacağım. Çok uzun sürer şimdi. Videomuz uzun sürmesin. Sizler de sıkılmayın fazla. Burayı okuyun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu arabamız e, sağ tarafa doğru ilerledikçe.
Bir sürü ödüller var. Buradan hani şöyle bir kontrol ettiğinizde bir sürü arkadaşlar, gerçekten bir sürü ödüller var.
Şimdi ben size bunlardan bahsedeceğim ve aynı zamanda Andy karakterinizi daha çabuk nasıl alabilirsiniz? Gördüğünüz gibi arkadaşlar ilk etapta sizlere yüz A G veriyor. Ücretsiz bir şekilde bunu alabileceksiniz. Arabanızı ilerlettikçe.
yüz A G demek çok değerli bir para birimi arkadaşlar. Yani A G oyun içerisinde artık e, kullanılabilir bir para birimi.
İkinci etapta arkadaşlar bakalım bu orman hazinesi sandığından veriyor ve içerisinde şu e, B P'ler hariç diğerleri.
İdare eder. Yine yüz A G veriyor arkadaşlar. Yine bunu U C gibi kıyafetler alabilirsiniz, kullanabilirsiniz. on tane de karakter kuponu veriyor arkadaşlar. Bunlardan hangisini çıkartırsınız bilemem ama.
İnşallah hepimize de şu karakter kuponundan çıkar da biz de Andy karakterini bedavaya alırız arkadaşlar. Geçelim şöyle. Üçüncü etapta arkadaşlar yine aynı sandıktan veriyor. Yine aynı ödüller. Ee, bunları biriktirerek açmanızı tavsiye ederim. Birikiyor mu bilmiyorum ama çünkü ben daha almadım. Ee, dördüncü etapta gördüğünüz gibi yine bir klasik kupon veriyor. Bunları biriktirip sizlere bir klasik kupon sandığı açılımı yapacağım arkadaşlar. Ee, büyük ihtimalle öyle yaparım. Gördüğünüz gibi beşinci etapta yine aynı şekilde karakter kuponu A G veriyor arkadaşlar. Çok güzel. Galiba böyle ilerliyor burası.
Aynen. Burada çok güzel. Gördüğünüz gibi illaki buralardan sizlere e, A G ya da klasik kupon parçacığı olsun, karakter parçacığı olsun bir şeyler alırsınız. Büyük ihtimalle kaç tane veriyor bilmiyorum ama bir sürü veriyor. İşte bu gördüğünüz yerde de Q B desenini veriyor. Kaç günlük? yedi günlük. Bir hafta boyunca Sanhok'ta bununla yargı dağıtabilirsiniz arkadaşlar. Cidden güzel oyunlar çıkartmanızı dilerim. Diğer etapta yine aynı şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi A G ve e, parçacık veriyor. Karakter parçacığı olsun, klasik kupon parçacığı olsun veriyor. Yine aynı şekilde. Burada da aynı şekilde. Arkadaşlar buralardan büyük ihtimalle herkese güzel şeyler çıkacak yani bundan eminim. Umarım dediğim gibi herkese karakter kuponu olsun ya da A G olsun. Çünkü ikisi daha değerli. İnşallah ikisinden birisi çıkar. Arabanızı otuz kilometre ilerlettiğinizde arkadaşlar bu gördüğünüz paraşütü alacaksınız. Paraşütümüz bayağı güzelmiş. Takıp böyle weekend'i villaya atladığınızda arkadaşlar bayağı bir göz alıcı olacaktır. Diğer etapta yine aynı şekilde orman hazinesi sandığı veriyor. Buralardan da güzel şeyler çıkartmanızı umarım. Arkadaşlar e, bayağı veriyor bu sandıktan. Gerçekten umarım biriktiriliyordur. Eğer biriktirebiliyorsak gerçekten buralardan güzel şeyler çıkartırız. E, yaklaşık bir yüz A G'den e, şuralara bakınsana. En azından bir beş yüz A G çıkartsak arkadaşlar, yüz elli de karakter kuponu çıkartsak e, Andy karakterini bizim almamız altmış U C'ye düşecek. Bunu da bir şekilde kapatabiliriz. Gördüğünüz gibi yine aynı şekilde burada da öyle. Burada da öyle. Yolumuz bayağı uzun arkadaşlar. Gerçekten dediğim gibi ödüllerle dolu bir etkinlik olmuş. Normalde bu etkinliklerin videosunu pek çekmem. Ama bu etkinliği gerçekten beğendim. Yani şunlara bakar mısınız? Biteceği yok. Arabanızı ne kadar ilerletirseniz size o kadar veriyor. İşte yolun sonuna da geldik. Ee, buraya kadar arkadaşlar kaç tane varmış? Bir de ona bakalım. Ee, bir, iki, üç,
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört,
yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi,
yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir,
otuz bir etap arkadaşlar. otuz bir etap. Yani otuz bir taneden e, galiba üç tanesinde sadece orman hazinesi sandığını vermiyordu. Bu otuz birin yirmi sekizinde sizlere orman hazinesi sandığından verecek. Orman hazinesi sandığı da e, şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu sandıktan yirmi sekiz tane açtığınızı düşünün. İlla ki bakın gerçekten yüz elli tane karakter kuponu çıkartabilirsiniz inşallah. E, yirmi sekizinden on tanesine çıksa bin A G'niz olacak arkadaşlar. yüz A G var içerisinde. Bu da illaki çıkacaktır. Ben herkes için böyle olmasını umut ediyorum. Arkadaşlar bu arada kanalımıza hala abone değilseniz abone ol butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Böyle içeriklerden faydalanmak istiyorsanız kanalımıza abone olup siz de bizim ailemizin bir parçası olabilirsiniz. E, yorum yaparak da Bana destek olabilirsiniz. Like atarak da destek olabilirsiniz. Bu arada Çağla Şikel değilim bildiğiniz gibi. E, yorumlara da cevap veriyorum. Elimden geldiği kadar yorumlara da yapmayı unutmayın. Tek tek bakıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar.